Buraya kadar gayet rahat geldik.
İyiydik. Umarım böyle gideriz.
Evet, iyiydik. İnşallah böyle devam edecek. Ve sorumuz geliyor. Halbuki korkulacak bir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı. O kadar. Dizeleriyle başlayan Geyikli Gece adlı şiirin şairi kimdir? A. Orhan Veli Kanık, B. Faruk Nafiz Çamlıbel, C. Tevfik Fikret, D. Turgut Uyar.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. C. Tevfik Fikret, D. Turgut Uyar.
Deniz Turgut Uyar son karar.
Biraz daha modern dizeler, değil mi?
Evet, daha modern geldi.
Dolayısıyla da Turgut Uyar günümüze daha yakın bir şair gibi duruyor. Ve barajı geçtik.
Geçtik.
İki jokerimiz hala duruyor. Barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk Ege. Ve bildiğin gibi süre sınırı
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.